Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Gördüğünüz üzere çok uzak geçiyordu ama bayağı gelen var. Bu arada ben şu an gecenin bir yarısı saat iki buçuk üçe geliyor sanırım. Video çekme perileri geldi diye oturdum buraya arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Uykum da var ama aslında video çekmiştim. Yine de birazcık daha çekesim geldi. Neden diye sormayın. Öyle geldi işte. Allah, adam geldi. Bir saniye atlayacak. Hayır hayır. Aldım onu. Vallahi aldım kardeşim. Nereye geliyorsun? Karşıda adam var. Vallahi şunda neler var bir bakayım. Ay, sağlık çantası var. Çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu şu an. Adamlar geliyor. Bak kardeşim. Gelmeyin yanıma. Çok kalabalık burası. Ne yapacağız? Aha. Tamam. Onu aldım, çektim. Şuradaki U M P mermisini almam lazım. Ama al. Aldım. Ses. Selamünaleyküm. Nereye geliyorsun öyle? Ay, çıkamadım buradan. Mermi değiştirmem lazım. Çok ses var. Başım şişti be. Ver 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 ver. Geldi. Onu aldım. Bir daha geldi galiba. Aynen. Ya hayır. Vallahi algım kapalı arkadaşlar. Uykum var ondan. Vallahi bak. Ama ne zaman kötü başlasak güzel bitiriyoruz bence. Şu şeye gideriz diye düşünüyorum. Ay. Burası da çok kalabalık. İnanılmaz kalabalık. Küçük mekan ama bir yerinden... Aa, aşağı düştüm. Aldım onu. Hayır hayır hayır. Hırsız var. Bir daha var. Onu da aldım. Kardeşim sen al işte. Hırsız gördüm, hırsızı da. Göster. Ha, geri çıktı galiba. Benim şundan bir loot almam lazım. Burası bayağı kalabalık arkadaşlar. Yanıyor. Bizim gördüm. Bizim de eller yanıyor. İnşallah. Şunu ver bana. D B S'i almayacağım. Vallahi almayacağım. Şu yukarı çatıya çıkabilir miyim acaba? Deneyeceğim. Geldim. Nerede bu adam? Duvar arkasından bir yerden biri sıktı ama sanırım o aynen o taraftan sıktı. Kardeş.
Ee, göstermeyecek misiniz? Benim burada olduğumu duymamışlardır herhalde. Bilmiyorlardır. Ha, gördüm. Aldım onu. Gel buraya. Vallahi çektim. Ah, sağdan da bir adam geldi. Oy. Bayağı yakınmış. Bir daha atladı. Allah. Tamam, onu da aldım. Kardeş. Hayır hayır, tamam. Tamam. Çok fazla şansımızı zorlamayalım. Adamı gördüm. Ay. Hayır ya, çok vurdum. Diğeri de dikkatimi dağıtıyor. Atlayacağım da mermim yoktu arkadaşlar. O ne öyle? Aa, bu bot. Tamam. Ama onu da alalım. Tamam. Onu da aldım. Mermimiz bitti. Kardeşim sen oraya geç. Ben şuraya geçeyim. Şuradan mermileri alayım. Hayır hayır hayır. Tamam. Sıkıntı yok. O karşıya bir yere geçti de nereye geçtiğini duymadım. Ha, burada. Gördüm. Göster artık. Sağda da bir adam vardı. O görecek şimdi bize. Sen oradan bir çık. Hayır ya. Böyle kötü oldu. Çünkü sağ taraftaki adam bizi her türlü görecek. Aynen bak. Sesi geldi. Diğeri geldi mi? Aa, o da oraya geçti. Bir saniye. Çıktım çatıya. Çok güzel oldu bu. Ay, fight diyorlar. Vatoz geldi. Gördüm. O baygın. Oynayacağım direkt. Fight diyorlar vallahi. E kanka mı bunlar? Dur şu Uzi'yi alacağım. Mermim yok. Kaldırdı kendini. Sen tekrar bir bayıl. Dur bir saniye. Ay geliyor. Yok. Aldım onu. Oy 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 onu da aldım. Araba gidiyor. Hayır. Tamam, çok kaşınmayayım. Kit basmam lazım. Ne yaptım ben? Nasıl bir bir vs üçtü? Çok iyiydi bu arada arkadaşlar. Beğenileri yapıştırın. Beğenileri atmayı unutmayın. Çok iyi bir vs üçtü. Aksini iddia eden bizden değildir bu arada. Ben söyleyeyim. Adamda famas varmış. Aldım onu. Burası acayip şekilde kasıyor.
Şimdi adamlara mı oynasam? Burası açılmamış aslında. Bir burayı açıp ondan sonra gidebiliriz. Çünkü A V M'leri falan var duyduğunuz üzere. Ben burayı açayım arkadaşlar. Buradan bize güzel bir şeyler versin. Ondan sonracıma diğerlerine oynayalım bence diye düşünüyorum. Çünkü inanılmaz kasıyor. Etraf kalabalık. Daha elli üç kişi var. Allah, üstü araba geldi. Groza verdi. Aldım Groza'yı. Şimdi buradan bizi çıkartmazlar büyük ihtimalle. Şu hasarlı vatozu atalım. Hasarsızı alalım. Buradan çıkalım. Nereye attı? Vallahi yine aynı yere attı. Benim buradan gitmemi istemiyor demek ki. Altta adam var, gördüm. Gördüm de o bot gibi. Vallahi yapay zeka. Gel buraya. Allah, vuramıyorum zannettim. Şunu Groza'ya taksak daha iyi. Şimdi şu sıkan adamlara direkt oynayacağım. Gidiyorum hemen. Şu yukarıda bir yerde kapışıyorlar. Yakınlar. Sesleri bayağı yakın geliyor da. Ben motor sesi vermeden şöyle şurada dursam mı ki? Buradan bakmam daha mantıklı. Adam. Ay hayır hayır. Ay onu da baydım. Ya şaka mı bu? Normalde atmam ama güzel fightlar olduğu için atacağım büyük ihtimalle arkadaşlar. Geçelim diğer maça. Bir arkadaşımız yorumlarda demiş ki çift pompalı oynar mısın? Hatta birkaç yorumda gördüm. Oy, çift D P olmaz mı? Olmaz çünkü oynadık. Gerek yok. Ben de dedim ki onu kırmayayım. Çünkü birkaç videoya yazmış. O yüzden aklımda bugün çift pompalı oynamak var arkadaşlar. Eğer bulabilirsek. Şurayı bir açayım da. Bir kask. Yok, buradan vermedi. Tamam. Şu avugu alalım. Şimdi şu aşağılarda var mı bir bakacağız. Şu evde belki buluruz. Şansımıza adam atladı. Selamünaleyküm. Kardeşim yarın gelseydin. <laughs> Dükkanı kapattık biz artık. Bir daha geliyor. Hop. Selamünaleyküm. Aldım onu da. Şu aşağıya bir bakalım öncelikle. Bu silahları oynamamın sebebi arkadaşlar bulabilirsek oynayacağız. Ben challenge yapmıyorum bu arada. Challenge fikirleri falan veriyorsunuz ama ben değişiklik istediğim için yapıyorum arkadaşlar. Yani farklı silahları oynayalım, farklı haritaları oynayalım. Bunu zaten üç dört hafta önce bir videomda söylemiştim biliyorsunuz ki. Oynamamı istediğiniz silahlar, değişik şeyler var mı diye.
Yani o şekilde. Silah söylerseniz yapmaya çalışırım. Şu skarı alayım. Pompalı bulana kadar normal silahlarla devam. Pompalı bulduktan sonra pompalıyla oynarız arkadaşlar. Dediğim gibi o arkadaşımızı kırmayalım dedim. Şöyle bir şu tarafa bir bakayım. Orada adam var mı? Biri var galiba o tarafta. Sesi geliyor ama. Kardeşim sana bir bombam var. Dur orada. Ah, adam yukarı çıkmış. Allah gördü beni. Bekle. Bak bak bakıyor bir de. Aldım onu. Ay direkt kaskıma vurdu. Güzel hasar verdim vallahi. Helal olsun. Zaten sarı donlulardan korkarım. T D M kıyafeti giymiş biri varsa ben ondan korkuyorum arkadaşlar. Allah biri atladı. Gördüm. Aldım onu da. Diğer tarafta bayağı sesler var. Ben şu pompalıyı bulsam da direkt burada pompalı oynasam çok güzel olur. Bir saniye şu adamı bir çekeyim de belki kankası falan varsa kurtarmasın. Ne varmış sende? Geldim. İçeride oy bayağı fightlıyorlar. Beni de alın, beni de alın. Bir saniye. Şuraya atsam içeride kimse var mı yok mu? Vallahi göremedim. Burada bir yerde kapışıyorlar. Yok mu bir pompalı ya? Bir gözüm de pompalı arıyor arkadaşlar yani ama hala karşıma çıkmadı. E aşağıda fightlıyorlar. Ben de gideceğim oraya. Hop. Selamünaleyküm. Geldim. Kardeşim. Herkesi de çektin ama böyle olmaz ki. Aa, son bir kişi kalmış. Heh, sonunda ya. Sonunda bir pompalı bulabildim arkadaşlar. Her yere baktım. Yok. Pompalı normalde oyunda her yerden çıkar. Şimdi çıkmadı. Oynayacağız ya. Arıyoruz ya. Çıkmıyor. Adam burada. Duydum sesini. Geliyor. İyi ki aşağıya inmemişiz şu anda. Ne yapıyoruz? Son. Ah be. Ah be kardeşim. Ümitlendin değil mi? İşte hayat böyledir. Tam çok mutlu olacağın an tokatı çarpar sana. Neyse, sende de bir şey yokmuş. Biz mızrağımızı açalım arkadaşlar. Siz de o sırada beğenileri atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ederim. Ne verdi? Ah tamam. A V M falan verir diye korkmuştum ama vermedi. Bu silahları zaten oynuyoruz. Ben şuradan bir tane daha pompalı bulabilirsem çok güzel olur. Bak işte.
O kadar pompalı ara. Tık tık pompalı gelsin sana. Var mı böyle bir şey? Şu S on iki K'ya altı x'imizi takalım. altı x'imizi bütün silahlarda deniyoruz arkadaşlar. Yani <laughs> S on iki K ile de altı x ile adam vurursak ben daha bir şey demiyorum. Tam giderken bir S on iki K daha bulduk arkadaşlar. Güzel oldu bu. Burada başka işimiz kalmadı. Şuradan bir vatoz daha alıp sonra yolumuza bakalım. Zaten çok oyalandık diye düşünüyorum. Hepsi o yorum yapan arkadaş için kırmayayım dedim. Şu uzatılmışı alayım. Ben artık gidiyorum. Dediğim gibi beğenileri atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bir an önce yirmi K olmak istiyorum artık. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kocaman bir aile olalım artık. Çok iyi, çatıda adamlar var. Bak Allah, burada da adam var. Kardeşim. Bot mu bu? O bot galiba. Hayır, bot değil. Adam beni duymadı vatozla geldiğimi. Kulaklık takmamışsın kardeşim. Olabilir böyle şeyler. Herkes kulaklık tercih etmeyebilir arkadaşlar. Ben şunlara oynayayım artık. Bak bak nasıl bakıyorlar bana. Bu arkadaşların kulaklıkları var. Belli. Hop. Şimdilik. Bekleyin. Okunmuş bombelerim var size. Birer adet. İster misiniz? Buyurun efendim. Bomba attı o da. Yok, onlar çatıya atıyorlar. Tamam. Al bakayım şunu. Buna patladı. Ay yok. Yok. Kötü oldu. Ama hasar yedi herhalde. Kaçtığına göre ben bunları oynayacağım hemen. Aldım vatozumu. Geldim. Biri burada. Hayır hayır hayır. İndim. Hop. Seni aldım. Oy, onu da aldım. İşte bu kadar. Şimdi Red Zone bize... Allah. Red Zone patlıyordu. Gerçekten patlıyordu. Çok korktum. Aa, adam geldi. Bir daha var. Ee, gelmedi. Red Zone'a mı öldü acaba? Kardeşim. Aa, biri ölmüş orada ama. O mu öldü acaba Red Zone'a? Vallahi şeylere bombalar yağıyordu. Ölmüş olabilir. Karşıda da bir motor durmuş. Adam sandım onu. Benim burada o zaman işim bitti. Başka kimsecikler yoksa buradan gidelim artık arkadaşlar.
Alana doğru. Zaten alan dışı kaldık. Karşıdan biri koşuyor da bu bot sanırım. Büyük ihtimalle. Aynen öyle. Allah. Ya bu niye bende takılıyor? Ben anlamadım. Ben de su küresi atınca takılıyor. Bak bak bak, motor geliyor. Gel kardeşim. Bana doğru gelseydi de giderken pompalı vursaydık ya. Hop. Selamun aleyküm. Kardeşim. Duvara tosladın. Yapacak bir şey yok. Benim biraz pompalı mermi bulmam gerekiyor arkadaşlar. Şuralara bir bakalım. Belki buralardan çıkar. Normalde hep D B S, S on iki K falan bulurum ama şu an adam geldi. Adam geldi. Bir saniye. Tamam. Aşağıda. Kardeş. Bak. İlla ben mi geleyim? Hop. Ay. Oy, onun da pompalısı varmış. Vallahi gidiyorduk arkadaşlar. Bir de delaylı hasar aldım, fark ettiniz mi? Gidiyorduk. Güzel vurdu da aldık. Pompalı mermisi istiyorduk. Verdin de çok az verdin. Bize hala bir pompalı mermisi lazım. Şu adamda ne vardı? Yok, bu adamda bir şey yok. Şu su küresini atacağım. Bunun benzini fulldür. Onu aldım. Yani umarım adam motorla geziyorsa kullanmamıştır diye düşünüyorum. Alan verdiğini alana doğru gidelim. Sonunda şu D B S'i bulabildim arkadaşlar. Pompalı mermisi cennetine geldim. Ya ben iki saattir pompalı mermisi arıyorum. Girmediğim ev kalmadı. Şunu üçe çekmişiz. Şimdi buradan çıkar mı? Çıkmaz. Hiç bence oyalanmaya gerek yok. Şunu atalım. Bunu geri toplayalım. Tamam. Haydi bakalım adamları bulmaya. Adam koşuyor. Vallahi ama bu sanırım bot. Ay hayır. Adam bunlar. Ay korktum. Tamam, aldım onu. Ay adamlar nereden sıktığımı anlamadı. Susturucuyla sıkınca. Ah be. Vallahi üzüldüm. Yukarıdan da adamlar sıkıyor. Ver ver ver. Hop, pompalı mermisi bayılırız. Şu yukarıdaki adamlara direkt oynayacağım arkadaşlar. Gördüm. Gördüm.
Aa, bunlar iki kişiler. Sakin sakin. Sakin olun. Şuraya şöyle bir geçersem güzel oldu. Bak bak adam orada. Ya pompalım olmasa on kere sıktım ona. Ben direkt yakınlarına oynayacağım. Bu şekilde olmayacak. Geldim kardeşim. Hayır hayır hayır. Oy. Aldım onu. Sakin ol. Şurada bir kit basmam lazım. Bomba atarsa yandık. Benim bomba izim de gitti. Adamlara bir türlü atamadım. Al kardeşim sen şunu. Tamam, aldım onu da. Bir an dedim ki ölüyorum, çok tehlikeli bir iş yaptım dedim arkadaşlar. Ama aldım, sıkıntı yok. Şimdi son beş kişi, onlar da nerededirler? O adamları da çabucak bulabilirsek. Ben kill alamam sandım ama on yedi kill'deyiz şu an. Vallahi kill alamayız sanmıştım. Güzel oldu. Fişek atmışlar. Bak bak. Oy. Anam anam üç kişiler. Sağdan da biri sıkıyor, gördüm. Baygın, baygın var. Çekebilir miyim? Hayır hayır hayır. Allah'ım. Allah'ım ben bir daha bunu oynamayacağım. Kardeşim gördüm seni. Hah, bu evde adam mı var? Onu da baydı. Ya Allah'ım çekemiyorum. Allah'ım. Allah'ım. Beni kör et. Bitirme. Adam geliyor. Şu kenara kaçmam lazım. Tamam. Tamam. Gelme. Vallahi öldü. Öldü. Ay! Beni fark etmedi. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ya bu nasıl bir... Biri daha geldi. Son iki kalmış zaten. Tamam. Bir saniye şu çatıya bir çıkmam lazım. Çıkamadık. Uçarız. Geldim. Bu adam sağda ağaçta mı? Sesi değişik geliyor ama. Şu ağacı bir yakacağım. Bu da çatıya çıkmaya çalışıyor galiba. Kardeş. Vallahi vurdum. Ah. Onu da aldım. İşte bu kadar. Adam yanıyormuş. Kardeşim. İşte bu kadar. on dokuz kill ve win arkadaşlar.
We are number one.
Biraz zorlandım arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır pompalı oynamıyordum biliyorsunuz ki. on dokuz kill, üç bin yüz altı hasarımız var. Bence gayet iyi oynadık. Umarım siz de keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.